Evet Ahmet, senin istihbaratların.
Evet, şimdi öncelikle insanlara, izleyicilere şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen satır aralarını iyi okuyun. Ali Koç diyor ya hep, satır aralarını iyi okuyun diyor. Ben de bir gazeteci olarak her zaman satır aralarını iyi okumaya çalışırım. Çok dikkat ederim. Ali Koç ne dedi? Bir hocayla dedi, bugüne kadar sadece ve sadece projeyi görüştük dedi. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Bir diğer hoca dedi, biz de dedi sadece parayı konuştu dedi. Hatırlıyor musunuz? Onu da hatırlıyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Ben onu hatırlamıyorum. Dinlemedim herhalde.
Son basın toplantısında, son şeyinde ee, sadece parayı konuştu dedi. Gazetelerde de çıktı bu. Ve şimdi insanlar diyor ki işte Löw çok para istedi. Jesus işte daha yakın, şudur budur. Olabilir, bir tercih meselesi. Fenerbahçe Jesus'u tercih edebilir görüştüğü hocalardan biri. Ama benim bu söylemden anladığım, Ali Koç şunu demek istiyor. Ben diyor Löw'e sıcak bakıyorum. Ya ben bu söylemden anladığım şey Löw'e sıcak baktı. Siz de aynı şeyi anlamaz mısınız?
Yüzde yüz.
Evet. Şimdi proje öncelikle parayı ön sıraya sokmayan. Şimdi Jesus'u hepimiz tanıyoruz. Jesus gelir şampiyon yapar. Ama parayı çok seven bir adam Jesus. Arabistan Yarımadası'nda da gider. Çok böyle ilkesi yoktur yani. Gider şampiyon da yapar hakikaten. Başarılı bir hoca. Ama parayı acayip sever. Para adam, para önceliklidir onun için. Ya kulüp, kariyer, şu bu değil. Ben bu tarz bir hocanın Ali Koç'a çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Bence Ali Koç'un Löw Jesus ikilemindeki şeyi de o. Diyor acaba ya projede Löw şampiyon yapmayacak diye bir şey mi var?
Yok ama Jesus şampiyon yapacak dedi bir şey yok.
Öyle de bir şey yok.
Tabii.
Yani bir defa o bir risk. Hem de Jesus çok daha pahalı, çok daha para istiyor. Para için geliyor. Löw ne için geliyor? Löw proje için geliyorum diyor. Şimdi ben size bildiklerimi aktarayım. Şimdi bakın. İsmail Kartal Samandıra'ya geldiğinde Fenerbahçe'de sabah antrenman onda başlıyordu. on ikide futbolcular duşlarını alıp tesislerden çıkıp gidiyorlardı. Bir futbol takımında olması gereken aidiyet duygusu, bağlılık, arkadaşlık, hiçbir şey yoktu.
Arkadaşlık.
Gelip beraber sadece antrenman yapıyorlardı. Belki orada gülüp eğleniyorlardı, ayrı bir şey ama.
İsmail Kartal mı, Vitor Pereira mı?
Yo, İsmail Kartal geldiği zaman, yani geldiği zaman böyleydi.
Geldiği zaman.
Şimdi sabah mesela onda antrenman olduğu zaman, şimdi Ramazan diye akşam aldılar antrenman ama onda antrenman oluyor ya sabah.
En erken çıkabilen futbolcu on yedide çıkıyor. Çok çok özel bir mazereti yoksa yani. Karısı hamiledir, izin alır çıkar falan. Onlar ayrı bir şey.
Bu kural mı oldu?
Bu kural değil. Futbolcular çık- çıkmak için izin almaya korkuyor. Çünkü hoca
E hoca önce izin veriyordu, şimdi vermiyor mu?
öyle değil. Şimdi bakın önceden çıkıp gidiyorlar, sormuyorlardı bile. Demek ki bir iki futbolcu gitti böyle ve hoca çok ciddi bir şekilde sıkıntı çıkarttı orada. Çünkü hoca diyor ki
O iki futbolcu Mesut'la Ozan mı?
gibi o, yani olabilir. Bu tarz oyuncular ee, yani o kadro dışı kalma sebebi bu değil. Bu tarz şeyler oluyor genelde. Yani mesela hoca diyor ki mesela on yedide çıkacaksınız. Çünkü niye diyor? Ben diyor bireysel toplantılar yapmak istiyorum diyor futbolcularla. Atıyorum hafta sonu Göztepe maçı var. Tamamen sallıyorum. Göztepe maçında bir oyuncuya özel bir görev verecek. Bir, bir analiz yapacak. O toplantıları yapmak istiyorum diyor. O yüzden diyor ki saat on yediden önce hiçbir futbolcu buradan çıkmayacak.
Geleceksiniz, yemeğinizi yiyeceksiniz, dinlenmenizi yapacaksınız.
Senin işin diyor.
Siesta, masaj,
Bak şimdi burada Ogeday var.
Aynen.
rejenerasyon.
Muzaffer burada çalışıyor. İşte yayın yapıyoruz sabah onda. Muzaffer diyor ki ben yayınımı yaptım gidiyorum diyor. Şimdi Melih Şendil ona demez mi? Bir dakika baba, sen burada full time çalışan bir adamsın. Sen akşam on yedide çıkacaksın buradan. Senin mesai bitiş saatin on yedi. İsterse hiç yayın yapmayayım. İstersem şey yapayım. Ha özel bir iznin varsa, şeyin varsa, mazeretin varsa git. Ama onun dışında senin mesai bitim saatin bu kardeşim, tamam mı? Çıkamazsın diyor. Eğer kafasına göre çıkarsa, sana da haber de vermezse sen dersin ki ben ne, ne yapıyorum burada ya? Ya ben
Çıkar mısın Muzaffer? Tam benim odanın yanı da söyleyeyim çıkış kapısı.
hayır. Şimdi öyle o şekilde düşünün.
<laughs>
Yani aynı bu mantıkla düşünün. Futbolcu, e, futbolcularda bir disiplin eksikliği vardı. İsmail Kartal hakikaten çok disiplinli bir şey yarattı şu an. Ve ilginç bir şey söyleyeyim. Bazı oyuncular bazı kadro dışlarından sonra istemesinden değil, çok düzeldiler Samandıra'da. İlginç yani. Bazı oyuncular kadro dışlarından sonra çok düzeldi. Davranışları, hareketleri, ee, yani oturmaları, kalkmaları, hareketleri, takımı sahiplenmeleri.
O- oturmaları, kalkmaları, an- antrenman performansları.
Abi dedi ki bu generaller bile kadro dışı kalabiliyorsa biz erler ne yapacağız? O yüzden de herkes rütbesiz er şu an.
Hayır, sadece o da değil Melih abi. Şöyle, bazı oyuncular rahatsız oldukları halde bazı şeylerden o güdümlere girmek zorunda kalıyordu. Yani saygılarından, başka bir şeyden. Şimdi onlar da aslında rahatladı, daha özgürleştiler oyuncular. Yani ben şu aşamadan sonra Fenerbahçe'nin gelecek sezon kadrosunda da Ozan ve Mesut'un olmayacağını görebiliyorum.
Yani ilginç bir şey söyleyeceğim.
Ho- hocadan nereye geldi ya?
Mesela
Bu.
ama bak
Bunu tweet atalım. Bak bu önemli bilgi. Ahmet Ercanlar'ın bilgisi şu yöndedir. Seneye de Ozan ve Mesut'un kalmayacağına Ahmet Ercanlar inanıyor.
kalmayacağını düşünüyorum ben. Net. Sebebini söyleyeyim. Bu iki kadro dışından sonra bazı oyuncuların çok daha mutlu olması, çok daha e, yani bunu da hani onları kötülemek amacıyla da söylemiyorum bunu. Yani orada bir, bir şey vardı yani hani hocayı rahatsız eden bir durum vardı. Ve bazı oyuncular da o durumun içine giriyorlardı. Şimdi neyse sadede geleceğim ben. Yani ben aslında bunları niye anlatıyorum? Yani ben İsmail Hoca'yı övmek için falan anlatmıyorum. Yani İsmail Hoca bir düzen kurdu orada. Müthiş bir düzen kurdu. Bir disiplin sağladı. Oyuncular hakikaten İsmail Hoca'ya çok saygı duyuyor ve çok korkuyor. Bu durumda İsmail Hoca'nın gelecek sezon takımdan ayrılması her şeyin sıfırdan başlayacağı anlamına gelir değil mi? Yeniden bir düzen tesis etmek, yeniden şey yapmak. Bu nedenle İsmail Hoca özellikle Samandıra'daki ekip, bazı futbolcular çok ciddi baskı yapmaya başladı. Hocam sen seneye de kim gelirse gelsin hocam. Sen burada bir görevle kal hocam. Sonuç olarak geldiğimiz noktada bir düzen oluşmuş mu abi?
Kesin.
Ve İsmail Hoca'ya çok ciddi baskı var. Diyorlar ki sen seneye hoca kim olursa olsun burada kalmalısın. İsmail Hoca'nın cevabını söylüyorum size. Bakın bu hiçbir yerde çıkmadı. İlk kez özel haber olarak veriyorum. İsmail Hoca'nın net cevabı. Benim bazı şartlarım olacak. O şartlarım kabul edilirse ben herhangi bir görevle kalacağım burada diyor.
İkinci adam olmayı kabul mü ediyor?
İkinci adam bu.
Belki şartlar arasında ikinci adam olmamak vardır ya.
Belki der ki sportif direktör olacağım. Belki der ki buranın sorumlusu olacağım.
Aynen.
Belki başka bir şey. Bazı şartlarım olacak. O şartlarım kabul edilirse ben gelecek sene burada yeni gelen hocayla beraber görev alacağım diyor.
Belki Samandıra'dan sorumlu adam olacak.
Haber, haber bu arkadaşlar. Bu kadar.
Hmm.
Yani e, asıl verin yap, özel haber bugüne kadar hep İsmail Hoca'nın demeçlerini dinlediniz.
Çok özel bir haber. Teşekkür.
Ben ikinci adam olmam, olmayacağım kardeşim, yapmayacağım, etmeyeceğim falan filan dedi. Bugün geldiğimiz noktada İsmail Hoca şartlarım kabul edilirse ben buradayım diyor. Bir şey söyleyeceğim ya. Ya git Fenerbahçe Yönetim Kurulu'na, tamam mı? Bütün yöneticilerle muhabbet et. Löw konusunda hiç kimse hiçbir şey bilmiyordur. Emin misin? Emin olabilirsiniz. Sosyal medyaya bakıyorum. Herkes her şeyi biliyor abi. Ya Ali Koç'un şurasında abi, her şey, burasında.
Kim gelirse gelsin. Tek istediğim gelecek olan kişinin güzel bir Samandıra kültürü ve futbol disiplini oluşturması. İşte zaten Ahmet'in söylediği de şu an o oluştu. Ve o gittikten sonra da bunların aynı şekilde devam etmesi.
Ben müsaadenizle bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda.
Sistem. Çok doğru.
Cenk'e selamlarımı iletiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Çok sağlam da bir Fenerbahçelidir.
Ee, bakın Fenerbahçe'de iki bin on altı yılında Pereira'nın geldiği sene sekiz dokuz oyuncu gönderilmişti, hatırlıyor musunuz? Aziz Başkan kızmıştı. Bir iki belge imzalamadılar diye. Egemen'inden şeyine kadar. Bence o gün Fenerbahçe'de Samandıra kültürü bitmişti. Şu anda İsmail Kartal'la beraber yeniden bir kültür oluşturuluyor. Liderler kim biliyor musun? Sana takımın yeni kaptanını söyleyeyim mi? Gizli kaptanını. Mert Hakan Yandaş. Şu an gayri resmi olarak Fenerbahçe'nin kaptanı Mert Hakan Yandaş'tır. Hareketleri, takıma sahiplenişi, soyunma odasındaki coşkusu, Samandıra'daki coşkusu, saha dışında oyuncuları, gençleri sahiplenişi ve arkadaşların sahiplenişiyle yeni bir kültür oluşuyor. İkinci adam kim biliyor musunuz? İrfan Can Kahveci. Yeni kültürün yeni isimleri bunlar. Valencia'yı niyeyse çok soruyorlar. Benim bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'nin bir antrenmanında hoca Valencia'yı B takımına koyuyor. Yedek, yedek takıma ben oynamam diyor Valencia.
Hı.
O gün ipini çekiyor hoca Valencia'nın. B takımında oynamam diyor. Böyle duydum.
Var ya, İsmail Hoca daha çok büyüdü benim gözümde şu an.
Yani İsmail Hoca çok çok disiplinli.
Kim sen kimsin abi? Hoca ne diyorsa o.
Hoca çok disiplinli.
Hoca ne diyorsa abi.
Gerçekten disiplinli. O günden beri belki özür dilemesini bekliyor. Kadro dışı da bırakmıyor. Demek ki hareketlerini devam ettirmiyor Valencia. Hani üst üste yapsa, bir iki defa yapsa o zaman kadro dışı bırakır muhtemelen. Ona da devam etmediğine göre bir özür bekliyor herhalde oynatmak için. Bu kadar. Ben de bir şey söyleyeyim mi?
Demem yani.
Ben Arda'nın daha çok oynamasını istiyorum ya. Şundan dolayı istiyorum.
Hepimiz.
Ben güveniyorum Arda'ya ya.
Çok.
Yani ben Arda'nın Valencia'dan daha az bir şey yapacağına inanmıyorum. Ya Arda'nın oynadıkça maç kondisyonu artacak, fizik gücü artacak, cesareti artacak. Her anlamda artıya gidecek. Oynamak bir futbolcu için bin, bir milyon antrenmandan daha önemlidir biliyor musun?
Biliyorum.
Bir maçta oynamak. Oynamak her şeyden daha önemlidir. O yüzden ben rica ediyorum İsmail Hoca'dan da Arda'ya mümkün mertebe şans versin. Seyirci falan üç haftadır geri döndü. Trabzon maçıyla Fenerbahçe'nin gerçek seyircisi, hem de yıllardır olmayan seyircisi. Ha bak bu seneden bahsetmiyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
En az beş yıldır böyle seyirci yok. üç haftadır olan dışında.
Yok yok.
Çünkü Fenerbahçe taraftarı artık ağırlığını koyuyor kardeşim. Ben buradayım diyor. Artık yok sosyal medya trollerinin gazıyla şuyla bunlar hareket etmeyeceklerini gösterdiler. O tribünlere gidip. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Bak Fenerbahçe'de karakterle, takımı sahiplenen oyuncularla bu takım hangi hoca gelirse gelsin şampiyon olur biliyor musun?
Olur.
Niye biliyor musun?
Olur.
Zaten takımın kalitesi var. Oğulcan Adın Fenerbahçe'de altyapıdan yeni çıkmıştı. Altyapıya da Kartalspor'dan gelmişti. İlk maçında Denizli maçı olabilir. Biri itti Oğulcan Adın'ı. Abi bir yandan Luciano geliyor, öteki yandan Tuncay geliyor, öteki yandan öteki geliyor. Baba hurra bir çöktüler rakibin üstünde. Adamı perişan ettiler. Sen nasıl bizim genç oyuncuyu hatırlıyor musun o maçı? Hatta arkadaşlar YouTube'dan ya da Twitter'dan bile aramayı bulabilirsiniz o pozisyonu.
Abicim ilk defa ruha geri dönüyor Fenerbahçe.
Fatih Doğan kardeşim bir tweet atmış. Tahminen duymadın Radyo Gol'ün yayınını. Çünkü e, demişsin ki emeğe ve hak edene saygı şiarımızdır. İşte Öncü Beşiktaş bin dokuz yüz üç ve ekibini kutlarım. Cemil Kazancı ismini ilk yazdığınız için, ilk kaynak diye. Oysa ki ilk kaynak bir gün önce, yani bunu e, tweetten yirmi dört saat önce saat yirmi iki yirmide Ahmet Ercanlar'ın Radyo Gol'e Uğur'a yaptığı, Uğur Acar'a yaptığı bağlantıydı. Bu Cemil Kazancı ismiyle ilgili e, gelişmeler nelerdir Ahmet? O gün bugündür. Sendeki bilgileri alayım.
Yani Cemil Kazancı önemli bir iş adamı. Ankara'da yakın bir iş adamı. Benim bildiğim kadarıyla ki kendisi galiba bir gazeteciye açıklama yapmış. Büyüklerimden
İsmail Kartal kalırsa bir iki maç kaybederse Ali Koç arkasında kalacak mı Deniz?
ben de diyorum ki İsmail Kartal gelecek sene Fenerbahçe'nin başında tek adam olarak kalmamalı. Ve bunu her yayınımda söylemeye de devam edeceğim. Çünkü Fenerbahçe'nin sosyal medyası ve Türk spor medyası İsmail Kartal'ı ilk beraberliğinde yer, yerin dibine batırır. Ve İsmail Kartal bir önceki sezonlarda olduğu gibi görevi sezonu tamamlayamayan teknik direktör olur. Ama İsmail Kartal diyorum ki kalmalı Samandıra'da. Büyük bir hoca gelmeli, A klas ve o hocayla beraber bir görevde çalışmalı diyorum mutlaka.